Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün size bilgisayarınız kaç işlemci, mesela i3 ise kaç tane i3 işlemci var sizde? Benimki biraz düşük. Yani o yüzden kötü şeyler yazmayın ama yani oyunlar çok iyi oynanıyor. Benim bilgisayar toplamı olduğu için PC. O yüzden şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Bir de bizim kanal gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Neyse artık bir şey de yapmadık, yemin ederiz yani. Bakın yok yani burada bir şey. Açılmıyor, askıya alındı diyor. Allah kolaylık versin bize. Yeni kanal açmıştım. İnşallah oradan izlersiniz. Şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar. Yönet. İki yolu var. Ama bu daha ayrıcalıklı, yani daha işte şeyleri bulursun. İşlemciler. Evet. Benim Intel Core TM2 Duo işte öyle bir şey yazıyor. İki tane çift çekirdekli var bende. Bunu şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayar, özellikler. Intel Core Duo GPU. Bak iki tane işlemci var burada da iki. Neyse arkadaşlar. İşte kolay ya. Çok bebek işi gibi bir şey. <laughs> Kolay. Kolay kolay. Camtasia ile çektim bugün videomu. Kolay işte. <laughs> İyi günler dilerim arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün size bilgisayarınız kaç işlemci, mesela i3 ise kaç tane i3 işlemci var sizde? Benimki biraz düşük. Yani o yüzden kötü şeyler yazmayın ama yani oyunlar çok iyi oynanıyor. Benim bilgisayar toplamı olduğu için PC. O yüzden şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Bir de bizim kanal gördüğünüz gibi gitti arkadaşlar. Neyse artık bir şey de yapmadık, yemin ederiz yani. Bakın yok yani burada bir şey. Açılmıyor, askıya alındı diyor.
Allah kolaylık versin bize. Yeni kanal açmıştım. İnşallah oradan izlersiniz. Şimdi şuraya yapıyoruz arkadaşlar. Bilgisayar. Yönet. İki yolu var. Ama bu daha ayrıcalıklı, yani daha işte şeyleri bulursun. İşlemciler. Evet. Benim Intel Core T2 Duo işte öyle bir şey yazıyor. İki tane çift çekirdekli var bende. Bunu şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayar, özellikler. Intel Core Duo GPU. Bak iki tane işlemci var burada da iki. Neyse arkadaşlar. İşte kolay ya. Çok bebek işi gibi bir şey. <laughs> Kolay. Kolay kolay. Camtasia ile çektim bugün videomu. Kolay işte. <laughs> İyi günler dilerim arkadaşlar.